Ediyoruz. Bugün 6 Şubat 2025, saat 04.17. Kahramanmaraş merkezli ve 11 ilimizi enkaza çeviren depremin üzerinden tam 2 yıl geçti. Ancak ne kaybettiğimiz on binlerce canın acısı hafifledi, ne de sağ kalanların yaşadıkları mağduriyetler giderildi. İktidarın yanlış politikaları nedeniyle binlerce yurttaşımız temel yaşam ihtiyaçlarına bile ulaşamıyor. İktidarın depremzede yurttaşlarımıza verdiği sözler tutulmadı. Konutlara yerleştirme sözü tutulmadı. Genel Başkanımızın da belirttiği üzere sadece %30 oranında sözleri tutuldu. Onlar hala çadırda veya konteynerlarda yaşıyorlar. İktidar depremzedelerimizi kaderine terk etmiştir. Ama unutulmamalıdır ki bu ülkenin vicdan sahibi yurttaşları, liyakatli kadrolara sahip Sosyal Demokrat Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri var. Depremin gerçekleştiği ilk saatlerden bu yana yaralarını sarmış ve onları asla yalnız olmadıklarını ellerinden geldiğince hissettirmişlerdir. Bu düzeni sandıkta değiştirecek hakça, insanca ve adil bir düzeni, hukukun üstün olduğu, insan hakları ihlallerinin olmadığı sosyal devlet anlayışını hep birlikte inşa edeceğiz. Herkese en içten saygılarımızla.